Merhaba, A'dan Z'ye Kimya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şimel Balak. Metin T Y T denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü denemedeyiz. Hemen başlayalım. İlk sorumuz, kimyasal maddeler ve üzerlerinde etikette olması gereken güvenlik işaretlerinin eşleştirilmesi sorulmuş. Hemen eşleştirelim. Civa toksik, asit korozif, L P G yanıcı. Cevap A şıkkı. İkinci sorumuz. Bir temizlik maddesi verilmiş ve bu temizlik maddesiyle ilgili öncüllerde soru soruluyor. Hemen temizlik maddesinin gösterilen X ve Y bölümleriyle ilgili özellikleri yazalım. X bölümü kuyruk, apolar ve kire tutunan kısımdır. Y kısmı baş kısmı, polardır ve suya tutunur. Hemen öncüllere bakalım. X apolar, Y polar doğru. X kısmı kire tutunur doğru. Beyaz sabun olarak bilinir demiş, yanlış. Bu madde deterjanın etken maddesidir. Cevap C şıkkı. Üçüncü sorumuz. Tanecik çiftleriyle ilgili kümelendirme şeması ve bazı özellikler verilmiş. Hemen öncüllerimize bakalım. Burada X ve Y'nin ortak özellikleri soruluyor. X ve Y'de verilen tanecikler izotop taneciklerdir. Bir A olacak. Hemen şıklarımızı eleyelim. Y'nin X'ten farklı olan özelliği, bakın Y'deki tanecikler iyondur. O yüzden iki C olacak. Cevabımız çıktı ama diğer öncüle de bakalım. X'in Y'den farklı olan özellikleri, X tanecikleri nötr olduğu için kimyasal özellikleri aynıdır oldu. Cevap D şıkkı. Diğer sorumuz. Bazı tepkimeler verilmiş ve bu tepkimelerin hangilerinde güçlü etkileşimlerde değişim olmuştur diye soruyor. Güçlü etkileşimlerde değişim olabilmesi için kimyasal değişim meydana gelmeli. Hemen birinciye bakalım. Burada bakın suyun hal değişimi verilmiş. Bu fizikseldir. Burada zayıf etkileşimler görev alır. İkincide oksijen molekülü oksijen atomlarına parçalanmış. Bu kimyasal bir değişimdir ve güçlü etkileşimler rol alır. Üçüncüde yine iyot molekülü iyot atomlarına parçalanmış. Bu, bu da kimyasal bir değişimdir ve güçlü etkileşimler rol alır. Dördüncüde bakın yemek tuzu suda çözünmüş. Bu fiziksel bir değişimdir ve zayıf etkileşimler rol alır. Cevabımız B şıkkı oldu. Beşinci sorumuz. Kristal katılara ilişkin özellikler ve katı örneklerinin eşleştirilmesi sorulmuş. Hemen bakalım. Erime ve kaynama noktaları yüksek, sert, kırılgan, katı halde elektriği iletmez demiş. İyonik bileşik olacak. Hemen eşleştirdik.
Dipol-dipol etkileşimleri, London kuvvetleri ve hidrojen bağları gibi zayıf etkileşim kuvvetleriyle bir arada tutulan moleküllerden oluşan katıdır. Yani moleküler katı ikincisi, hemen eşleştirdik. Üçüncüsü kristalinde pozitif iyonlar ve serbest elektronlar olup ısı ve elektriği iletir demiş. Bu da metalik katı örneğidir. Cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz. Karışımları bileşenlerine ayırma yöntemleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Ayrımsal damıtma işleminde bileşenlerin kaynama noktaları farklılığından yararlanılır. Doğru. Alkol su karışımı ayırma hunisiyle bileşenlerine ayrılır demiş. Yanlış. Alkol su karışımı homojen bir karışımdır. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılır. Süzme yöntemi katı sıvı heterojen karışımlara uygulanır. Doğru. Diyaliz yönteminde bileşenlerin tanecik boyutlarının farklılığından yararlanılır. Doğru. Aktarma yöntemi zeytinyağı posasından ayrılır. Doğru oldu. Cevap B şıkkı. Son sorumuz. Kaplarımız var. Kaplardan birincisine sabunlu su, ikincisine bakalım sirke, üçüncüsüne de limon suyu ilave edilmiş ve kaplardaki pH değişimini soruyor. İlk kap asidikti, üzerine baz eklediğimiz için pH zamanla artacak. İkinci kap nötrdü, sirke asit olduğu için pH zamanla azalır. Cevabımız çıktı. Üçüncü kap bazik bir kaptı. Limon suyu ilave ettik. Limon asit olduğu için pH zamanla azalacak. Cevap D şıkkı. Evet, bu deneme çözümünün de sonuna geldik. Diğer denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.